Bahis yapan hakemler açıklama yaptı. Gelin burada açıklamada neler söylediler ve kendilerini aklayabilecek bir açıklama mı yoksa sadece kendilerini savunmaya mı çalışmışlar? Değerlendirelim birlikte. Siz beğeni butonuna bastıysanız başlayalım. Şimdi öncelikle bu hakem mevzusu konusunda zaten birazcık sınırları belirleyerek dikkatli konuşmak gerektiğini sürekli söylemeye çalışıyorum. Çünkü burada tam olarak kimin hangi maçı oynadığını, ne amaçla oynadığını, gerçekten kendilerinin mi oynadıklarını yoksa başka bir şekilde hesaplarına erişilip mi oynadıklarını gibi bir sürü konu var. Zaten hatta ya hakemler masumsa diye bir podcast de kaydetmiştim bu anlamda. Diğer taraftan da bakmak için, hakemlerin tarafından da bakmak için açıklamaya çalışıyorum ben süreci. Şimdi yüz elli iki futbol hakeminin yaptığı bir ortak bildiri oldu ve diyorlar ki aslında aktif bir şekilde oynamadık. yüz elli iki kişiden hiçbirimiz yönettiğimiz maçlarda asla bahis oynamadık. Bunları açıklamak istedik demişler. E zaten aktif bir şekilde kendi oynadığınız maçta, kendi yönettiğiniz maçta bahis oynamış olsaydınız bu şike oluyordu. Zaten bu maddeden değil başka maddeden sevk edilmiş olurdunuz ve ona göre ceza alırdınız. Demişler ki kamuoyuna duyuru. Son günlerde kamuoyuna yansıyan ve hakemlerin aktif olarak bahis oynadığı yönündeki haberler üzerine bu açıklamayı yapma gereği doğmuştur. Özellikle bu kadar bilgi kirliliğinin olduğu bir ortamda bünyesine yıllarca hizmet ettiğimiz bu kurumun bizi bu kadar yalnız ve çaresiz bir şekilde toplumun önüne atmasını ve kamuoyunda hakkımızda yapılan çirkin yakıştırmaları üzüntüyle takip etmekteyiz. Şimdi bu kısım aslında direkt İbrahim Hacıosmanoğlu'nu hedef almış. Çünkü televizyonda ilk yaptığı açıklamada da televizyonda da aktif bir şekilde bu hakemler düzenli olarak hala oynuyorlarmış gibi bir açıklamada bulundu. Bunun ne kadar aktif olduğunu olmadığını zaten şimdi açıklayacak hakemler. Ama burada direkt hani daha savcılık karar vermeden e, bu tarzda bir açıklama yapılması, T F F buradaki maçları detaylı olarak bilmiyorsa böyle bir açıklama yaptıysa zaten yanlış. Ama gelelim devamında ne olmuş. Bizler Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde görev yapmış yüz elli iki futbol hakemi olarak iddialarda yer aldığı şekliyle aktif olarak bahis oynamadığımızı ve bu yüz elli iki kişiden hiçbirimizin yönettiğimiz müsabakalara asla bahis oynamadığımızı kamuoyunun bilgisine sunarız. Evet, şike yapmadık diyorlar, kendi maçlarımıza oynamadık diyorlar. Okey, ama mesela şöyle bir şey olamaz mı? Sen Süper Lig'de bir maçı yönetiyorsun. Ben başka bir maçı yönetiyorum. E biz birbirimizle konuşup ona göre birbirimizin maçlarına bahis oynayarak bundan birbirimizden bahsetmiş olamaz mıyız? Hani birlikte şike yaptılar demiyorum ama şey de yapmış olamazlar mı? Yani kanka ben bunu oynadım senin maçına dersin. E senin kafanda arkadaşını üzmemek olabilir yani. İnsansın sonuçta ya. Böyle bir şey bile olabilir. E bunu kendi aralarında konuşmuş olmaları bile bir sıkıntı olabilir. Ya bu Süper Lig'de olmamıştır belki ama ikinci, üçüncü ligde olabilir. Devam edelim. Bahsi geçen durumlar birçoğumuzun dört beş yıl önce amatör hakemlik dönemlerimizde henüz futbolun profesyonel yapısına yer almadan önceki bireysel ve geçmişte kalmış olaylardı. Şimdi bir dakika. Hakemlik yapmak istiyorsanız ve bu hakemlik mesleğine yükselmek istiyorsanız amatör hakemlik de olsa hakemlik yaparken zaten etik olarak bahis oynamanız, futbolda bahis oynamanız çok da doğru değil. Buna rağmen bugün kamuoyuna aktif olarak bahis oynayan hakemler şeklinde yansıtılması hem gerçeği çarpıtmakta hem de emeklerimizi hiçe saymaktadır. Abi sekiz bin kere bahis oynayan bir hakemden, sekiz bin on sekiz bin kere miydi neydi? Öyle bir hakemden bahsetmişti Hacıosmanoğlu. Bunun hangisi hangi hakem olduğunu söyleyecek mi acaba? Yani bu adam hala aktif oynuyordur, bağımlı gibi oynuyordur. Eğer böyleyse, gerçekten sayı doğruysa, değil mi?
E o zaman bu hakemin e, hala aktif oynamadığını iddia mı ediyor? Yani yüz elli iki hakemin hiçbiri şu anda aktif olarak oynamıyor mu? Çünkü öyle bir açıklama yapılmış. Bence burada yüz elli iki hakemin hepsinin onayı alınmadan bir açıklama yapılmış ya da kendilerini bu şekilde savunalım demişler ama şu an hiçbirinin hiçbir şekilde oynamadığına inanmak tabii ki bilmiyorum. Olabilir de yani. Türk futboluna temiz eller operasyonu adı altında bir eylem gerçekleştiriliyorsa bu operasyonun en masum ve kimsesiz tarafı biz olduğumuz için tabiri caizse kelle almaya bizden başlandığını, federasyonun bizi suçsuz yere hiçe saydığını ifade etmekteyiz. Şimdi burası birazcık doğru. Şundan dolayı doğru. Gerçekten hakemleri destekleyecek bir camia bir şey yok. Hakemleri destekleyen camia T F F. T F F de zaten bu şeyle birlikte bu konuyu yapmıştı. İbrahim Hacıosmanoğlu yabancı hakem sorulduğu zaman hayır efendim biz Türk hakemlerle devam edeceğiz, onlara güveniyoruz demişti. Ama şimdi bu şike olayları, daha doğrusu bir maçta sıfır sıfır iki takıma da yarayacak şekilde biten bir maç vardı. Şu an hatırlayamıyorum, Nazilli maçı mıydı neydi? O maçla birlikte başlamış ya bu olaylar. O süreçten sonra bütün hakemlere farklı bakılmaya başlanmış belli ki içeride de. Ve T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu diyor ki evet bütün oyuncuları, menajerleri, kulüp başkanlarını hepsini incelemeye aldık. Ama biz önce kendi içimizden başlamasaydık o zaman bizim yaptığımızın niyeti çok da iyi anlaşılmazdı diyor. Yani biz önce T F F'den başladık, hatta T F F yönetimini de ben bakacağım dedi. Sonra diyorlar ki umarız ki Temiz Eller Operasyonu adı altında yürütülen bu eylem tamamen layığıyla ve doğru verilere dayanarak ilerler. Asıl suçlunun ve suçsuzun kim olduğunu ortaya çıkartır. yüzde yüz katılıyorum bu kısma. Çünkü bu konunun geride koca bir enkaz bırakacağını ve tamamen doğrular ortaya çıkarsa birçok spor paydaşının yara alacağını, alt ve üst liglerde bulunan birçok kişinin artık görev alamayacağını düşündüğümüz için bu eylemin örtbas edilmesinden endişe etmekteyiz. Haydi bakalım. Burada hakemler diyor ki burada çok ciddi bir olay çıkacak. Çok daha büyüğü çıkacak. Büyük bir enkaz çıkacak. O yüzden de bütün futbol paydaşları büyük yara alacağı için diyorlar. Yani alt ve üst liglerde bulunan birçok kişinin artık görev alamayacağını düşünüyoruz diyorlar. O yüzden de örtbas etmeyin bu konuyu diyorlar. Ciddi ciddi her şeyi açıklayın diyorlar. Ve bunu zaten ben başından beri söylüyorum. Futbolcusu, masörü, sucusu, yönetim kurulu üyesi, kulüpte çalışan sportif direktörü vesaire hepsine bakılması lazım. Menajerlere bakılması lazım. Zaten ben de bunu söylüyorum başından beri. Hakemler de bunu söylüyor ve diyor ki yani umarız bu sadece bizimle kalmaza getiriyor. Ama bu zaten savunmayı geçti. Savunma değil artık. Madem bizi araştırınız herkesi araştırın diyor ki T F F başkanı da bunu söylüyor şu ana kadar. Federasyon bünyesinde bulunan her paydaşın gerekli incelemeye tabi tutulması en büyük beklentimizdir. Bu konunun sonuna dek takipçisi olacağımızı belirtmek isteriz de demişler. Yani federasyonun içerisinde de şu an aktif olarak oynayan, bahis oynayan varsa, yani şu an görev alırken bahis oynayan varsa bunları da bulun demişler. Bizler uzun yıllar boyunca Türk futboluna hizmet etmiş, binlerce karşılaşmada tarafsızlık, adalet ve dürüstlük ilkeleriyle görev yapmış insanlarız. Her birimiz bu mesleğe gönülden bağlı, adalet duygusunu sahada yaşatmak için büyük fedakarlıklar göstermiş kişileriz. Kamuoyundan beklentimiz gerçek dışı ve eksik bilgilere itibar edilmemesi, süreç tamamlanmadan hüküm verilmemesi ve yıllarca futbolun içinde alın teriyle mücadele eden insanların emeğinin, karakterinin ve adalet duygusunun göz ardı edilmemesidir.
Bizler tüm hukuki ve etik yollarla hakkımızı aramaya, futbolun adaletine, vicdanına ve kamu sağduyusuna güvenmeye devam edeceğiz saygılarımıza demişler. Şimdi abicim kamu sağduyusuna falan güvenmeyin. Ben ya hakemler masumsa diye bir podcast kaydettim az önce de söylediğim gibi ve aşağıda gelen yorumların yani küfürlerin haddi hesabı yok. Hem bana küfür ediyorlar hem size küfür ediyorlar hakem kardeşlerime <laughs> söylüyorum. Şimdi burada da muhtemelen birçok arkadaşımız hakemlerin ne şeyi vardı bilmem ne hepsi bahisçi diyecektir. Ya bahiste adı çıkmamış adama bahis yapsana bahis yapsana işte hakemin adını söyleyip bahis yapsana diye tezahürat yapılıyor şu anda ligde. Yani zaten bu açıklamalardan dolayı bunun komple belirlenip de sonra çıkarılmadığından dolayı şu an bütün hakemler zaten ilk başta şey altında, zan altında kaldı ve hepsine sanki bahisçi gibi bakılıyor. Ha bu arada olabilir. Gerçekten hepsinin illegal hesapları falan da olabilir. Ya da hepsi böyle kötü bir duruma düşmüş, fidyecilik durumuna düşmüş, işte bahis baronları tarafından yönetiliyor da olabilir. Bunları bilmiyoruz işte. Ama e, ortada resmi bir şeyler yokken, başsavcılığın tam olarak açıklamaları yokken bunlar üzerinden şu hakem iyidir, şu hakem kötüdür. Mesela Zorbay Küçük. Zorbay Küçük'le ilgili ne dendi? İsmi çok bilindik diye hemen bahis oynamış dendi. E sonra T F F başkanı da söyledi. Demiş ki onun hesabına başka birileri açmışlar. Ondan sonra o hesaba gelen bonusta iki tane bahis oynamışlar yirmişer liradan ve kaybetmişler. Şimdi burada Zorbay Küçük kendi oynamadığını ispat ederse hakemliğine geri dönecek ki zaten henüz karar verilmedi onunla ilgili. E bu geri kalan diğer hakemler de muhtemelen diyor ki bizimkilere tek tek bakın abicim. Biz de amatörken oynadık ya da şu anda aktif olarak oynamıyoruz. Oynadıysak da kendi maçımızı asla oynamadık diyorlar. Yani kendi maçına oynadığına dair zaten bir karar verilmemiş burada. Ama diğer maçlara oynamışsan da aktif hakemken oynamışsan da e şu an dün oynamadıysan bu son üç yılda oynamışsan da bu sıkıntı. Bundan dolayı ceza alırsın zaten. Ve bundan dolayı da tabii ki kamuoyu da buna bir tepki gösterecektir. Tam da bu yüzden işte bütün maçların hangi takıma, hangi maça, ne, ne için, hangi suretle, nasıl bir bahis oynanmış bunların hepsini görmek lazım. Şey diyen arkadaşlarımız da oluyor. Hakemler sonucu etki etmek durumunda değil. Evet, hakemler sonucu etki etmemiş de olabilirler. Belki sadece sarı kart vermişlerdir. İşte korner sayısını oynamışlardır. Bu tarz şeylere gitmişlerdir ama bunlar da ufak ufak sonuçta e, kar topu şeklinde yuvarlanarak bir çığ şeklinde maçları ve sonunda ligi etkilemiş olabilir. O zaman da zaten liglerin geçmişine bakmak gerekebilir. Onunla ilgili T F F başkanı zaten liglerin geçmişine değişecek bir şey olacağını düşünmüyorum demişti. O kadar şey olmaz demişti. Ama göreceğiz. Bu hakemler kenara çekilecek. Yakında futbolcular ve daha fazlası incelenecek diye bekliyoruz. Ama şimdilik son güncelleme bu. Ben son olarak bu hakem kardeşlerimize bir avukatla bir daha böyle bir metin duyuru yapacaklarında yapmalarını öneririm. Çünkü acayip fazla yazım yanlışı vardı. Ben canlı yayında söylemişti bir arkadaşımız. Öyle okudum ve okurken çok zorlandım. E, bu kamuoyuna duyuru adı altında yaptıkları duyuru paylaşımı gerçekten yazı anlamında, dil anlamında birazcık sıkıntılıydı. Neyse bu da çok önemli bir şey değil. Ben de böyle ufak şeylere takıyorum. Neyse gelecek <laughs> podcastlerde bu konunun devamlılığı için e, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.